Radyoda Tarih Yapım Ezel Prodüksiyon Osmanlı Padişahları 1. Bölüm Osman Bey Derleyen Vehbi Arslan Yöneten Ufuk Cem Arslan Osman Bey Deniz Salman Şeyh Edebali İsmail Hakkı Akdin Ses teknisini ve tasarım Destina Gürel Ses Efekt Ufuk Cem Arslan İyi dinlemeler dileriz. Ben, 1258 yılında Batı Anadolu'da Söğüt Ovası'yla Domaniç Yaylası'nda yaşayan Oğuz Türklerinin Bozok Boyu'nun Kayı Kolu'ndan olan büyük kalabalık bir obaya başkanlık etmekte olan babam Ertuğrul Gazi Bey'den ve annem Halime Hatun'dan, Söğüt'te doğan en küçük kardeş Osman Gazi. 1281 yılında 23 yaşındayken ahilerden olan Şeyh Edebali'nin kızı Malhun Hatun'la evlendim ve bu evlilikten daha sonra Osmanlı Beyliği'nin başına geçecek olan oğlum Orhan Gazi dünyaya geldi. 1281 yılında mekanı cennet olan babam Ertuğrul Gazi Bey hak yoluna yürüdükten sonra Kayı Aşireti Beyliği için beylik görevi değişmesi barışçıl olmamıştı. Ve beylik görevini üzerime alabilmek için yakınlarımla taht mücadelesine giriştim. 1280'lerden 1300'e kadar uzayan yaklaşık 20 yıllık Osmanlı Devleti'nin doğuş süreci evresinde toplumsal düzeni çok karışık olan Bitinya bölgesinde yani bugünkü Bursa, Bilecik, İznik yörelerinde namımı korumak ve ufak uç beyliğini güçlendirmek için bir dizi yerel çatışmalara giriştim. Bu çatışmalarda gaza yoldaşım olan Samsa Çavuş, Konur Alp, Akçakoca, Aygüt Alp, Gazi Abdurrahman gibi diğer Alp beyler ve bunların idaresindeki akıncı birliklerden destek alıp faydalandım. Bana dinsel ve moral desteğini ise ahiler vermiştir. Özellikle eşim Malhun Hatun'un babası Eskişehir ahilerinin itburnu Şeyhi olan Şeh Edebali bana devamlı danışmanlık ve destek sağlamıştır. İlk olarak 1283'te İnegöl Tekfuru Nikola ile yaptığım Ermeni Beli Muharebesi'nde yenik düştüm. Bu muharebede kardeşim Saruhan'ın oğlu olan ...yeğenim Bay Hoca şehit olmuştur. 1284'te 300 kişilik bir güçle İnegöl yakınlarındaki Emir Dağı eteklerinde bulunan Kulaca Hisar'a... ...bir gece baskını düzenleyip bu kaleyi ele geçirdim. Bu biz Osmanlıların ilk kale fethidir. 1286'daysa Bizanslı İnegöl tekfuru ile Karacahisar tekvuru'nun Birleşik Yerel Kuvvetleri arasında Ekizce mevkiinde... Domaniç Muharebesi'ni yaptım. Bu muharebeyi kazandım. Ama kardeşim Saruhan bu muharebede şehit oldu. Bu galibiyet sonunda Karacahisar elimize geçti. Bundan sonra müttefiklerimle birlikte akınlar yapma stratejisini uygulamaya başladık. Mudurnu yakınlarında yerleşik olan Samsa Çavuş, kardeşi satılmış ve ...Priminos yani Harman Kaya tekfuru Köse Mihal güçleriyle birlikte... ...Sakarya Nehri Vadisi'nde Sorkun, Taraklı Yenicesi ve Göynük taraflarına akınlar yaptık. 1298-1299 yıllarında yükselişimden rahatsız olan ve tehlikeyi önceden sezen... ...Belekona yani Bilecik tekfuru... ...Yarhisar tekfurunun kızıyla evlendireceği oğlunun düğününe beni de çağırarak pusu kurup öldürmeyi amaçlamıştı. Fakat dostum olan Bilecik tekfuruyla aralarında düşmanlık bulunan Harmankaya tekfuru bu oyunu bana haber vererek tuzağa düşmemi engelledi ve oyun içinde oyun diye adlandırılan bir taktikle bu kenti aldım. Bu oyun içinde oyun taktiğine göre 40 yiğidimi kadın giysileri giydirerek Bilecik kalesine sokmuş ve diğer taraftan keçilere bürünerek öküz sürüsü içinde kaleye gelip kapılardan giren yiğitlerim de bunlara destek sağlayarak Bilecik Kalesi'ni ele geçirdik. Yarhisar'dan yola çıkan düğün alayının koruyucu güçlerini Çakırpınarı mevkiinde bozguna uğrattık. Bu gelenin alayında bulunan Yarhisar tekfurunun kızı olan Holofina, gelecekte Nilüfer Hatun olacak gelini elimize geçirerek oğlum Orhan Bey'le evlendirdim. Bu çatışmalar sonunda Bilecik Tekfur'u öldürülmüş, Bilecik ve Yarhisar kaleleri bizim elimize geçmiştir. Aynı dönemde 1298-1299 yıllarında Turgut Alp, İnegöl Kalesi'ni kuşatmış ve bu kalenin de beyliğimizin eline geçmesini sağlamıştır. Kulacahisar ve Karacahisar kalelerinin fetihlerini takiben 1299 yılında İnegöl'ü aldıktan sonra 1299 yılında Anadolu Selçuklular Devleti'nin sultanı 2. Gıyasettin Mesut bize bayrak göndererek uç beyliğimize istiklal vermiş ve böylece yıkılışıyla 7 asır sürecek olan Osmanlı Devleti'ni kurmuş oldu. Osmanlı Devleti'ni kurduktan sonra kayınbabam Şeyh Edebali'nin şu nasihatlarını hep ilke edinmişimdir. Ey oğul, insanlar vardır, şafak vaktinde doğar. Gün batarken ölürler. Unutma ki dünya sandığın kadar büyük değildir. Dünyayı bize büyük gösteren bizim küçüklüğümüzdür. Bir dem gelir, bir tekmeyle dünyaları yıkacak olursun. Bir dem gelir, yerdeki karıncaya mağlup olursun ey oğul. Beysin, bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül alma sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, uyuşmazlıklar, Çatışmalar, anlaşmazlıklar bize adalet sana. Kem göz, şomaz, haksız yorum bize bağışlamak sana. Ey oğul bölmek bize bütünlemek sana. Üşengeçlik bize uyarmak gayretlendirmek şekillendirmek sana düşer. Ey oğul sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allahu Teala yardımcın olsun. İşte şeyhim edeb halinin bu nasihatı hep kulağıma küpe olmuş ve beyliğim süresince uymaya çalışmışımdır. Bir ipekçilik ve demircilik merkezi olan Bilecik Kalesi'nin elimize geçmesinden sonra 70 yıllık hayatımın üçüncü evresine girdim. Hayatımın bu evresinde de savaşlar önemli rol oynar. Bu evrede ilk başarı Köprühisar'ın beylik güçlerini elimize geçirmemizle başlar. Bu dönemde hedefimiz önemli bir Bizans şehri olan ve 3. Haçlı Seferi'nde Latin Haçlılarının ele geçirdikleri Konstantinopolis'e karşı Doğu Roma, Bizans İmparatorluğu direniş merkezi olan ve 1261'de tekrar Konstantinopolis'i ele geçirip imparatorluk kuran ve o zamanlar hala imparatorluk tahtında bulunan Paleogolos hanedanının merkezi sayılan İznik'ti. İznik Gölü'nün doğusunda bulunan İznik şehrine karşı olmak üzere gölün batı kısmına 1301'de Türkmen nüfuslu yeni şehri kurduk ve beylik merkezi haline getirdik. Beylik arazisini Oğuz töresine uyarak yakın akraba ve silah arkadaşlarıma birlik olarak verdim. Böylece Eskişehir'i kardeşim Gündüz Bey'e, Karacahisar'ı oğlum Orhan Bey'e, Yarhisar'ı Hasan Alp'e ve İnegöl'ü Turgut Alp'e verdim. Komutanlığım altındaki uç beylik akıncı orduları 1299'a kadar yerel Bizans silahlı milis güçleriyle çatışmışlardır. Bu tarihte Moğol istilalarından kaçan Müslümanların beyliğime sığınmasıyla siyasi ve askeri gücüm artmıştır. Çöküş döneminde bulunan Doğu Roma İmparatorluğu'ndaki karışıklıkların etkisiyle kısa sürede Anadolu ve Doğu Roma'nın hakimi durumuna geldik. Bizans İmparatoru 2. Andronikos'un imparatorluk döneminin çok kuşkulu bir sırasında Türkmen beyliklerinin imparatorluğunu olan tehdidini anlamıştım. O yıl ortak imparator olan Nihai komutasında bulunan Merkezi Bizans ordusu günümüz Germencik kasabası yakınlarında bulunan Menderes Magnesiası mevkiinde bir Türkmen ordusuna yenildi. Bizans komutanı esir olmaktan korkup komutasını bırakıp kaçarak zor kurtuldu. Devlet niteliğini 1302 yılında Yalova yakınlarında Merkezi Bizans ordusu güçleriyle yapılan Befeus, Çoban Kale Muharebesi'ndeki galibiyetten sonra kazandık. Bu savaş düzenli merkezi Bizans ordusuyla Osmanlı Uç Beyliği ordusu arasında yapılan ilk savaştır. Bu muharebeden sonra Marmara Denizi'nin güney kıyıları ordularımızın hücumuna açık kaldı. O yıl Kitehisar'ı, Orhaneli, Antronos ve Ulubat Gölü içinde bulunan Alyos Adası elimize geçti. Kitehisar'ının Rum komutanı direnişe geçti ve kale bizim elimize geçince Aydoğdu'nun öcünü almak için öldürüldü ordumuzun Ege Denizi'nden Edremit'e kadar gitme imkanı bulduğunu Bizans İmparatoru da anlamıştı. Bu bölgede bulunan müstahkem mevkileri almaktan ziyade etrafta bulunan ziraat arazisini işleyen köylere ve köylülere akın yapmayı tercih etmiştik. Bu, kırsal Güney Marmara bölgesinde paniğe neden olmuş ve Rum köylülerinin göçe başlamalarına neden olmuştur. 1308'de tekrar başlayan fetih akınlarıyla ilk olarak İznik-İzmit yolu üzerindeki stratejik Trikokya'yı yani Karahisar'ı ele geçirdi. 1313'te bana büyük yardımları dokunan Bizans Harmankaya tek olan Mihail Koses Müslüman olarak Köse Mihal adını aldı ve fetih akınlarına bizimle katılmaya başladı. 1313-1315 döneminde Sakarya Nehri Vadisi'nde bulunan Lefke, Mekece, Akisar, Gey ve Gölpazarı ve Leblevici kalelerini ele geçirdik. Bu fetihlerden sonra beyliğimizin daha da genişlemesini sağlamak için yörede en büyük Bizans şehri olan Bursa'nın ele geçirilmesi gerekmekteydi. Maalesef benim dönemimde emrimde bulunan askeri güçler bu şehrin büyük kalesini ele geçirmek yeteneğinde değildi. Bu nedenle Bursa'yı abluka altına almayı tercih ettim. Zaten Bursa uzaktan, üç yanından arazilerimizle çevrili hale gelmişti. Bu şehrin daha yakın ablukaya alınması için iki küçük havale hisarı yaptırdım ve bu hisarların komutanlığını yeğenim Aktimurla kölesi olan Balancık'a verdim. son yıllarımda yaşımın ilerlemesi ve damla illeti yani gut hastalığı yüzünden beylik idaresini oğlum Orhan Bey'e bıraktım. Mekanı cennet olsun babam Ertuğrul Gazi'den yaklaşık 4800 kilometre kare olarak devraldığım Osmanlı toprağını oğlum Orhan Gazi'ye 16.000 bin kilometre kare olarak devrettim. İlk bakır Osmanlı parası olan akçeyi 1324'te ben bastırdım. Nice şehirler fethedip savaşlar kazanan, ganimetler alan ben Osman Gazi, ölümümden sonra bana ait hiç altın ve akçam yoktur. Sadece bir sırtlak tekelesi yani bir nevi elbise, bir yancığım, atın yanına asılan torba, bir tuzluk, bir kaşıklık, bir sokman çizmesi, birkaç atım, birkaç çift öküz ve birkaç sürü koyunumdan başka hiçbir şeyim yoktu. Bu dünyadan göçerken oğlum Orhan Gazi'ye şu sözleri söyledi. Oğul, ben öldüğüm vakit beni Bursa'da şu gümüşlü kubbenin altına koy. Bir kimse sana Allah'ın buyurmadığı sözü söylese, sen onu kabul etme. Eğer bilmezsen Allah ilmini bilene sor. Bir de sana itaat edenleri hoş tut. Nökerlerine, emrinde olan subay ve beylere daima ihsan et ki senin ihsanın onun halinin tuzağıdır. Osmanlı padişahlarımızın hikayelerinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayınız.